Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle 2'nin katları artı 2 ilmek olarak kolay yapabileceğiniz güzel bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Ben lastik yapmadım. Sizler dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Şu an modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini ilk kez şu an ördüğüm için şu an bir tane düz olarak ördüm. Her zaman bu modelde arkadaşlar arka yüzde başlayacağımız zaman kenar ilmeğinden sonra bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir ters ve kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin ikinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimi şöyle keserek, yani şöyle iki ilmeği aldım, tek ilmeği düşürdüm. İki ilmeği aldım, kestim, tek ilmeği düşürdüm. İlmek sayımız yarıya düşmekte burada. Eksiltiyoruz. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak destek verirseniz sevinirim. Ve kenar ilmeğini de ördüm. Arka yüzünü çevirdim. Modelimin 3. sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra iki ilmek arasından aradan girdim. İlmeğimi çıkardım. Şişimdeki ilmeği düz olarak şöyle ördüm. Tekrar iki ilmek arasından bir ilmek aldım. Şişimdeki ilmeğimi düz ördüm. Yani eksilttiğimi arka yüzde arttırmış oluyorum. İlmeklerimizi sıkmadan örelim ki arkadaşlar sıkma olmasın. Modelimiz gayet güzel bir model. Özellikle etol şallar düşünürseniz Veya bebek örgülerinde yaparsanız roba kısmının alt kısmına çok güzel duracaktır. Şöyle yani güzel, hem yetişkin hem de çocuklarda yapabileceğiniz bir model. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle küçük bir desen ortaya çıktı. Dördüncü sıra son sıramız, düz olarak örüyorum. Ve böylelikle sıramı bitirdim. Arka yüzüne geldiğimde tekrar ediyorum modelimi. Kenar ilmeğinden sonra bir düz, bir ters, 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 bir düz, bir ters ve kenar ilmeğini de ördükten sonra çevirdim. Arkadaşlar bundan sonrasında ilmeklerimizi ikişer ikişer kesiyoruz. Sonra arka yüzünde ilmeklerimizi aradan alarak eksiltiyoruz, çoğaltıyoruz. Sonra eksiltmeyle düz ve ters şeklinde modeli takip edebilirsiniz. Ben şöyle hazırladım sizler için. Burada bir hazır lastik kullandım. Bakın yani şala da çok uygun. Ajurlu kısımları gözüküyor. Özellikle batik falan yaparsanız arkadaşlar çok güzel duracaktır. O yüzden söyledim ilk tercihim hani şal olur diye. Yelek de olur ama şala sanki daha uygun geldi bana. Yorumlarda buluşalım. Burası da modelimizin arka yüzü. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.